Selamünaleyküm arkadaşlar. Kısa bir video olacak çünkü render vesaire alamıyorum. Maxigame Private Server'ın, Private sunucuların app'in satışı yaptığı, yani Silk satışı yaptığı meşhur Maxigame'e şu an giriş yapılamıyor arkadaşlar. Bakın tıklıyorum, bu siteye giriş yapılamıyor diyor. Error, işte connection, reset falan bir şeyler diyor. Bunun çözümü büyük ihtimalle sorduğum kadarıyla işte V P N falan diyorlar ama V P N'den de girmiyor. Ne olacak bilmiyorum. Acaba gamegami Jolly Game'e yaptığı gibi Maxigame'e de bir baskı vesaire bir şey yapabildi mi? Sizce yorumlarınız nelerdir? İlerleyen saatlerde bunlarla alakalı Maxigame'in herhalde Facebook vesaire ya da diğer Discord kanalı vesaire bir şey varsa oradan açıklama gelir diye düşünüyorum. Eğer maxigame kapandıysa private sunucular reklamlarını nereden yapacak? Bir. Yani Facebook falan artık reklam kalmadı. Twitch yayıncılarından zaten reklam yapamıyorlar. Ödemeyi nasıl yapacaklar? Tamam, ödemeyi başka türlü yapabilirler ama Maxigame'in ödemeleri private sunucu sahipleri için çok kolay oluyordu. Direkt çat çat app'ini alıyordun, paranı alıyordun, cukka alıyordun, geçiyordun. Bakalım şu an ne olacak? Video kısaydı. Render bilgisayarım olmadığından dolayı. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.